Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayınız. Bugünkü videomda sizlere papaya tohumları, yani çekirdekleri nasıl ekilir onu göstermek istiyorum. Bu tabağımızdakiler papaya tohumları. Bir papaya meyvesinin içinde yüzlerce papaya çekirdekleri olabiliyor. Böyle görünüşte biraz bamya tohumuna benzer gibi kahverengi renkteler. Bunlar küçük olduğu için her birini ayrı ayrı keselere ekmeme gerek yok. Önce böyle bir saksıya ya da şöyle keselere birkaç tane atabilirim. O şekilde ekeceğim. Sonra bunlar 5, 6, 8, 10 santim büyüklüğüne geldiğinde ayrı ayrı keselere aktaracağım daha sonra. Şimdi bu papaya tohumlarımızı şöyle saksının içine biraz serpiştiriyorum. Şöyle saksımızın her yerine ve kesenin içine de serpiştiriyorum. Kesenin içindeki topraklara. Şöyle sayısı önemli değil. Elimde ne kadar varsa hepsini atıyorum içine. Daha sonra şöyle 2 santim kalınlığında olacak şekilde toprakla örtüyorum. Ben daha önceki papayalarımı da bu şekilde ekmiştim. Hiçbir zararı olmaz. Burada büyüyen fidanları daha sonra her birini ayrı ayrı keselere aktardığım zaman da fidanlarımız gayet güzel gelişiyor. Bu şekilde. Birkaç tanesi açıkta kalmış, önemli değil. İçine çok fazla papaya tohumları attım. Şimdi bunları hafiften biraz da sulayacağım. Toprağımız yaş ama sorun değil. Yine de hafif bir su vermek istiyorum. Bu şekilde. Bunlar söylediğim gibi şu şekilde, şu büyüklüğüne geldiği zaman, şu boya geldiğinde her birini tek tek keselere ayıracağım. Ve bu şekilde papayalarımı çoğaltıyorum. Daha önce de böyle yaptım. Gayet güzel sonuç verdi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.